FIFA dünya sıralaması güncellendi. Türkiye bir sıra daha yükseldi. Öncesinde gelin ilk 5'e bir göz atalım. 5. sırada 900 milyonluk kadro değeriyle Brezilya var. Yaş ortalaması 27 olan Sambacıların ülke puanı 1776. 4. sırada 1.4 milyar avroluk kadro değeriyle en pahalı kadroya sahip İngiltere var. Yaş ortalaması 26.6 olan Aslanların ülke puanı 1819. 3 numarada 1.23 milyar avro kadro değerine sahip Fransa bulunuyor. Yaş ortalaması 26.1 olan Mavilerin ülke puanı ise 1853. İkinci sırada İspanya var. Lamine Yamal ve arkadaşlarının kadro değeri 1.29 milyar avroyu bulurken 25.7 yaş ortalamasına sahip İspanya'nın genç jenerasyonu dikkat çekiyor. Sarı kırmızılı ekibin ülke puanı ise 1855. Ve geldik zirveye. 749 milyon avroluk mütevazı bir kadroya sahip Arjantin'in yaş ortalaması 27.5. Tangocuların toplam ülke puanı ise 1886. Şimdi dönelim Türkiye'ye. Ülke sıralamasında İsveç'in hemen arkasında 28. sırada bulunan A millilerimiz yeni güncellemeyle İsveç'i geçerek 27. sıraya yükseldi. Kadro değeri 300 milyon avroyu aşan Ay Yıldızlıların yaş ortalaması 25.4. Listede Avustralya, İran, ABD gibi takımların gerisinde kalmış olmamız biraz moral bozucu olsa da her şey bir Dünya Kupası'na katılmamıza bakıyor.